Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Atamalarla ilgili bir videomuz olacak. Bugün tablolar, tablolar hazırladık yine size. Bugün üç branşı ele alacağız. Edebiyat Öğretmenliği, İlköğretim Matematik Öğretmenliği ve Beden Eğitimi Öğretmenliği kısmında. Kendi tahmini sayılarımızı söylüyoruz arkadaşlar. Biz kesinlikle bunlara bakarak ben K P S S'yi çalışmayı bırakıyorum ya da K P S S çalışmaya devam ediyorum demeyin. Siz kendi, kendi fikirlerinizi, kendi süzgecinizden de geçirin mutlaka. İlk başta edebiyat öğretmeniyle başlamak istiyorum. Ben de sekiz yıllık edebiyat öğretmeniyim bu arada. Daha önce de bir videomuz olmuştu sizinle birlikte. Şimdi arkadaşlar edebiyat öğretmenliği ile ilgili yüz, ilk önce inşallah yüz bin öğretmen atamasının yapılacağına inanıyorum ben de. Kesinlikle mağdur edilmeyeceğimiz görüşündeyim. Ee, İnşallah gerçekleşir atamalar. Öncelikle sizle birlikte edebiyat öğretmenliğinde iki bin on beş yılından günümüze kadar atama sayılarına bir bakalım hep birlikte. Şimdi iki bin on beş Şubat ayındaki atamada toplam on beş bin kişi atanmış, on beş bin öğretmen arkadaşımız atanmış. Edebiyat kısmına ise yedi yüz kişi düşmüş. Aslında yüksek bir oran, iki bin on beş yılında yüzde dört buçuk gibi bir oran düşmüş genel olarak. Daha sonra iki bin on beş Ağustos ayında otuz yedi bin bir alım olmuş. bin seksen yedi olmuş. Yine bu da yüksek günümüze göre düşünürsek. bin seksen yedi kişi alınmış. yüzde iki, yüzde üçe tekabül ediyor bu da. iki bin on altı Şubat ayında otuz bin gerçekleşmiş. bin elli kişi alınmış edebiyat kısmında. Bunlara rahatlıkla internetten dolaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için hazırladığım özel bir tablo bu da zaten. iki bin on altı yılı Ekim ayında on beş bin e, alım gerçekleşmiş. iki yüz seksen yedi. İşte buraya dikkat edelim. iki yüz seksen yedi alım olmuş. yüzde birlere düşmüş. Neden? Çünkü ihtiyaç bir nebze kapatılmış, emekli olmayacak kişiler oluşmuş, e, olmuş. Yani e, yaş haddini tamamlamayan insanlar emekli olmadığı için e, ihtiyaç olmadığından ya da yeni okullar açılmadığından yüzde birlik bir yüzde ikiliye tekabül eden bir kısım olmuş. Yine iki bin on yedi yılının Mart ayında ek bir atama olmuş. Çok az, toplamda bin üç yüz altmış yedi kişi alınmış ama yirmi yedi kişi edebiyat öğretmeni alınmış ama yine de bir doksan yedi çok düşük bir oran diğer öğretmenlere, diğer öğretmen branşlarına nazaran. Yani ihtiyaç burada da durmuş arkadaşlar. iki bin on altı ve iki bin on yedi yılında ihtiyacımız duruyor. iki bin on yedi Temmuz ayına gelecek olursak yirmi bin atama yapılmış, altı yüz on sekiz kişisi edebiyat öğretmenliği <clears throat> alınmış. Özet olarak şunu anlatmak istiyorum aslında ben sizlere. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yıllarında yirmi bin, yirmi bin, yirmi bin alımlar yapılmış. üç yüz yetmiş, dört yüz elli bir, üç yüz seksen dört, üç yüz kırk dört gibi küçük rakamlar edebiyat öğretmenliği ataması yapılmış. iki bin yirmi iki Temmuz ayı hatırlarsınız on beş bin alım yapılmıştı iki bin yirmi birden sonra ek atama olarak. Onda da yine yüzde dörtlük bir alım yapılmış. Yani şuranın edebiyat öğretmenliğinin atamasını tamamlarsak iki bin on beş yılından günümüze kadar, yani son sekiz yıl içerisinde Ortalama yüzde üç bir alım yapılmış. Ama dikkat etmeniz gereken kısım neresi? iki bin on beş yılında yüksek bir alım yapılıyor bizden. Daha sonra bu alım gitgide düşüyor. Ben daha önceki yılları da inceledim. iki bin on ve öncesinde daha fazla alım var. E, bu ne demek oluyor? Biz edebiyat öğretmenlerinin e, tecrübeli dediğimiz yaşı yüksek olan kişilerin sayısı artıyor. Bunların içinde kendi isteğiyle E Y T'den yararlanıp emekli olmak isteyen de var. Kendi işini kurma, kurup kendi hayatına bakmak isteyen de olacak elbet ki. Ee, yani yaş ortalaması arttığı için bu yıl çok fazla olacağını bekliyorum. Belki duymuşsunuzdur, Sayın Bakanımızın yeni projesi açıklandı. Orta öğretim yani lise e, okullarımız inşa ediliyor. Edebiyat da zorunlu bir ders olduğu için haftalık yine edebiyat öğretmeninin artacağını düşünüyorum. Yani özetle yüz bin alımda ben beş bin edebiyat öğretmeninin alınmasının zorunluluğuna inanıyorum. seksen bin alımda da dört bin. Yani benim tahminim ilk beş bin ve dört bininci arkadaşların mutlaka alınması gerekiyor. Bir diğer nedeni de şu aslında arkadaşlar. Şimdi şu kısımda sayıları görüyorsunuz. Türk Dili Edebiyat Öğretmenliğinden bu yıl iki bin yirmi iki yılında Ö A B T'ye otuz dört bin iki yüz üç girmiş. Tabii ki diğer branşlara da baktığımız diğer branşlarda da yüksek kısım var. Ama edebiyattan otuz dört bin iki yüz üç kişi girmiş. Bu otuz dört bin iki yüz üç kişinin mutlaka dört bin iki yüz üç kişisinin atanması gerektiğine inanıyorum ben. Çünkü gittikçe sayı da yükseliyor. E, ihtiyaç da var. Yeni okullar da açıldı. O yüzden inşallah temennim ilk dört bin, ilk beş bin alınması gerektiğine inanıyorum. Öncelikle bu kısmı bitirmiş olalım sizle. İlköğretim Matematik Öğretmenliğine gelelim arkadaşlar. İlköğretim Matematik Öğretmenliği e, biz üniversite yıllarında okurken de en çok tercih edilen bölümlerden biriydi. Çünkü alımları çok yüksekti. Zaten görüyorsunuz. iki bin on beş yılında yüzde yedilik, yüzde yedilik, yüzde yedilik hep yüzde yedilik alınmış. Çünkü e, liseye nazaran ilköğretim okulları daha fazla arkadaşlar ve ihtiyaç var. iki bin on beş Şubat ayında bin elli kişi alınmış. Yine iki bin on beş Ağustos'ta aynı yılda iki bin beş yüz yetmiş dört kişi alınmış. iki bin on altı yılında yine iki bini geçmiş arkadaşlar, üç bin kişi alınmış. üç bin, iki bin diye gidiyor aslında alımlar. Ve alımları görüyorsunuz hiç azalmıyor. Çok az bir dalgalanma oluyor. Çünkü ilköğretim matematik öğretmenliği de dediğim gibi zorunlu ihtiyaçlardan, zorunlu derslerimizden birisi. Yani yerine farklı bir öğretmenlik branşıyla, ücretli öğretmenlikle falan kapatılamayacak bir bölüm. Yeni okullar açıldı biliyorsunuz. Açılmayan köy okulu kalmadı.
Bunu hep söylüyorlar. Açılan köy okulları sadece sınıf öğretmenliği için geçerli. Hayır, değil arkadaşlar. İsterseniz köy yaşam merkezleri diye siz yazın Sayın Bakanımız orada çok farklı branşların da olacağını, tüm halkın yararlanacağını da yazdılar haberler. Ee, sadece sınıf öğretmenliği değil, ilköğretim matematik öğretmenliği de yararlanacak. Çok fazla da okul açıldı. Bak sevgili bakanımızın zaten projesiydi. O yüzden ben ilköğretim matematik öğretmenliğinin de bu kez yüzde dokuz değil de yüzde on iki, yüzde on beş pay alacağını düşünüyorum. Yani beş binden fazla bir atama olacağını düşünüyorum eğer yüz bin atama gerçekleştiği takdirde. Evet, bunu da böylece tamamladık. İlköğretim matematik öğretmenliğinden de inşallah ataması çok olur. Bunlar benim sadece şahsi görüşlerim arkadaşlar. E, tabii siz de e, fikir, fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Yorumlardan hiçbir yorumunuz cevapsız kalmaz. Umarım benim söylediğimden daha fazla kişi atanır. Ben minimum kısmı söylüyorum. Beden eğitimi öğretmenliği. Bu da bu tabloyu hazırlarken benim de dikkatimi şöyle bir şey çekti. iki bin on üç yılından esas aldım. iki bin on üç yılında bayağı bir yüksek alımlar olmuş. iki bin yirmi iki bin on dokuz yılında da biraz alım olmuş. Ama son iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki dönemlerinde çok az alım olmuş. Nedeni ise demek ki ihtiyaç tamamlandı. Böyle ihtiyaç tamamlandığı için alım biraz duranlardan edebiyat öğretmenliği gibi bu yıl yine açıldığını düşünüyorum ihtiyaç kısmının. Spor liseleri var, takip ediyor musunuz bilmiyorum. Çok fazla spor lisesi açıldı bu yıl. Gerçekten çok güzel okullar açılıyor. Takipte misiniz bilmiyorum ama gerçekten teşekkür ederiz açanlara, sevgili bakanımıza, cumhurbaşkanımıza. Çok güzel okullar da açılıyor. O yüzden beden eğitimi öğretmenliğinde de bu yıl yüzde yedilik, yüzde beşlik bir alım olacağını düşünüyorum. yüzde yedi ile yüzde beş arasında çok uçuk rakam var. Evet haklısınız ama tam öngöremiyorum aslında ama yine de iki bin on beş iki bin on altı yıllarına döneceğini düşünüyorum. Beden eğitiminden bu arada şu tabloya bakarsak çok fazla giren vardı, yine gördüm. yirmi bir bin sekiz yüz seksen bir kişi girmiş arkadaşlar. Yani gittikçe artan bir bölüm bu da, gittikçe fazla mezun veren bölümlerden birisi. Ee, dediğim gibi inşallah benim söylediğim rakamlardan çok çok daha fazla atamalar gerçekleşir. Siz de buralara ben atandım, haklıymışsınız hocam yazarsınız. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa bize yorumlardan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Tüm sorularınız rahatlıkla cevaplanır. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Fikirlerinizi beyan ederseniz herkes özgürdür fikirlerinde. Ee, iyi akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın.